Arkadaşlar merhaba. Bugün T Y T üslü sayılar konusuyla ilgili beraber sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuz ikinin küpü çarpı üçün karesi artı ikinin karesi çarpı üçün küpü bölü otuz altı işleminin sonucunu sormuş. Şimdi burada isterseniz tabii ki de ikinin küpünü açabilirsiniz ya da üçün karesine dokuz deyip işlemi yapabilirsiniz. Ama daha kolay yolu bunu paranteze almaktır. Şimdi ikinin karesi ortak, ikinin karesi parantezi çarpı, burada üçün karesi var, üçün küpü var, üçün karesi parantezine alalım. ikinin karesi parantezine aldığımızda burada iki kaldı artı, <clears throat> burada üçün küpü parantezinde üçün karesinden üç kaldı bölü otuz altı. ikinin karesi dörde eşit, üçün karesi dokuza eşit, üç artı iki beşe eşit bölü otuz altı. dört kere dokuz otuz altı. Sadeleştirme işlemimizi yaptık. Cevabımız beş, yani Bursa. İkinci sorumuz arkadaşlar. Bize bir şekil tanımlamış. Şeklin ortasındaki sayıya m demiş. <clears throat> Bu m sayısı kenarlarındaki A, B, C sayılarının üssünü yazmış. M üssü A artı B artı C demiş. Şimdi bize aşağıdaki işlemlerde de aynısını uygulamamızı istiyor. Birincisi için üçü yazdık. Yani M yerine üç gelmiş burada. Kenarlarındaki sayıları topluyorum. iki artı bir eksi bir. Üstüne yazdım. Artı burada M yerine iki gelmiş. A yerine üç gelmiş. B yerine eksi iki. C yerine de bir gelmiş. Topluyoruz yukarıda. üç eksi iki artı bir. Eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. üçün karesi artı üç bir daha dört eksi iki iki kaldı. ikinin karesi. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz, ikinin karesi iki çarpı ikiden dört. Topladığımızda sonucumuz dokuz artı dörtten on üç, yani cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. A sıfırdan farklı bir gerçek sayıdır. Buna göre aşağıdaki üslü ifadelerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diye sormuş. Şimdi gelelim şıkları teker teker inceleyelim. Zaten birinci şıkta yapabilecek bir şey yok. Eksi a üzeri altı. Gelelim ikinci şıkka. Negatif bir sayının çift kuvvetleri her zaman pozitifti. Bu bildiğimiz bir kural. O yüzden a'nın altıncı kuvvetine eşit B şıkkı. C şıkkına gelirseniz bakın. Şu üç ile iki üssünün üssü ifadesi.
Bunu altı olarak yazacağız ama şimdi tepesinde iki var. Bu çift bir sayı. Çift bir sayı olduğu için de sonucunuz ne olacak? Pozitif olacak. O zaman ben buna a üzeri altı yazıyorum. Şimdi burada bir üslü ifadenin eksi ikinci kuvveti demek, yani negatif bir kuvveti demek, bu ifadeyi ters çevir, yani çarpma işlemine göre tersini al demekti. bir bölü a küp olduğuna göre bunu a küp bölü bir, yani a küp olarak yazıyorum. Artık bu a küpün karesi. Üstünün üssü olduğu için iki kere üç altı, bu da a üzeri altıya eşit. Edirne şıkkına gelecek olursak gene üstünde negatif bir sayı var. Gene ters çeviriyorum. Eksi a küp karesi oldu artık. Negatifliği götürdük. Ne oldu? Karesi olduğu için çift kuvvet. Bu da a üzeri altı. Bize sorduğu şey hangisinin cevabı farklıdır diye soruyordu. O zaman A şıkkı eksi a üzeri altı, diğerleri a üzeri altı olduğu için cevabımız Adana. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. A ve B birer tam sayı. dokuz çarpı iki üzeri A eşittir on altı çarpı üç üzeri B eşitliğini sağlayan A ve B değerlerinin toplamını sormuş bize. Şimdi dokuzu ben üçün karesi olarak yazabilirim. Çarpı iki üzeri A eşittir. on altıyı ikinin dördüncü kuvveti olarak yazabilirim. Çarpı üç üzeri B. Şimdi tabanlar aynıysa üstler birbirine eşitti. Burada üç üzeri iki eşittir üç üzeri B'ye, iki üzeri A eşittir iki üzeri dörde. Hemen kenarda yazalım. üçün karesi eşittir üçün B'nin kuvveti, ikinin A'nın kuvveti eşittir ikinin dördüncü kuvveti. Bu durumda B eşittir iki, A eşittir dört. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. A artı B'yi soruyor. A artı B eşittir dört artı ikiden altı. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki iki üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı beş üzeri x bölü altı üzeri x çarpı on üzeri x eşittir bir bölü otuz iki. Şimdi iki üzeri x'i yazdım. üç üzeri x çarpı beş üzeri x. Ben altının çarpanlarının iki ile üç olduğunu biliyorum. iki çarpı üç x'inci kuvveti. Üssü tabandakilere dağıtabilirim. iki üzeri x çarpı üç üzeri x olarak yazdım. altı üzeri x'i. on üzeri x'i onun çarpanlarını beş çarpı iki olarak biliyorum. Üssü bunlara gene dağıtıyorum. beş üzeri x çarpı iki üzeri x eşittir bir bölü otuz iki.
Burada bakın sadeleştirmeleri yaparsak beş üzeri x'ler gitti. üç üzeri x'ler gitti. iki üzeri x'ler gitti. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaptığınızda otuz iki eşittir iki üzeri x. otuz iki ikinin beşinci kuvvetiydi. iki üzeri beş eşittir iki üzeri x. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler de birbirine eşit. X eşittir beş. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Bize iki üzeri x'i a olarak tanımlamış ve sekiz üzeri x bölü iki üzeri x artı bir ifadesinin a türünden eşitini soruyor. Şimdi ben bunu ikinin kaçıncı kuvveti sekiz, ikinin üç x'inci kuvveti bölü ikinin x artı birinci kuvvetini üstlerini dağıtıyorum. Şimdi bunu iki üzeri x çarpı ikinin birinci kuvveti olarak yazdım. <clears throat> Tabanlar aynı olduğunda bakın sadeleştirme işlemini yapayım. Burada üç üç x eksi x'ten iki üzeri iki x bölü ikimiz kaldı. Şimdi bize iki üzeri x'i a olarak tanımladığı için iki üzeri x eşittir a. Bize iki üzeri iki x lazım. Gelelim iki tarafında karesini alalım. Bu durumda iki üzeri iki x eşittir a kare. Yerine yazdığımızda a kare bölü iki. Cevabımız yani arkadaşlar Ceyhan. Yedinci sorumuz. Yedinci soruda bize bir tanım vermiş. Demiş ki A B artı işareti koymuş. C D. Şimdi burada A'nın D'ninci kuvveti yani çaprazındaki sayı kuvveti eksi B'nin C'ninci kuvveti yani çaprazlama sayılar. Şimdi birinci ifadeye bakarsanız burada A yerine bir, B yerine iki, C yerine üç, D yerine de dört gelmiş. A birdi, birin D'ninci kuvveti yani dördüncü kuvveti eksi B dediğimiz iki, ikinin C'ninci kuvveti yani üçüncü kuvveti. Üstlerine de A, B, C, D diye yazarsanız karıştırmazsınız. A, B, C, D. Artı buna gelelim. A'nın üçüncü kuvveti yani ikinin üçüncü kuvveti eksi nereye geldik? B'nin dördüncü kuvveti yani birin dördüncü kuvveti. bir eksi ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekize eşit artı ikinin küpü sekize eşit eksi birin dördüncü kuvveti bir. Artı sekiz ile eksi sekiz birbirini götürdü arkadaşlar. Eksi bir ile artı bir de götürdü. Cevabımız sıfır yani Ceyhan.
Sekizinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize üç üzeri iki a artı b eksi yedi eşittir yedi üzeri a eksi b artı bir olarak vermiş. Şimdi tabanlarımız farklı olduğu için tabanlar farklı olduğu durumlarda sadece üstler sıfır olursa bu ikisi birbirine eşit olabilir. Dolayısıyla ikisinin de üstlerini sıfıra eşitliyorum. Yani iki a artı b eksi yedi eşittir sıfır. A eksi b artı bir eşittir sıfır. Bu durumda elimde iki tane denklemim var. iki a artı b eşittir yedi. A eksi b eşittir eksi bir. Taraf tarafa toplarsanız b'ler birbirine götürdü. iki a, a'da üç a, yedi eksi birden altı, a bu durumda altı bölü üçten iki çıktı. <clears throat> Bize b'yi de bulmamızı istiyor. Çünkü a artı iki b bölü a eksi b'yi sormuş. Şimdi şurada yerine koyalım. A gördüğüm yere iki yazarsam iki eksi b artı bir eşittir sıfır. Buradan b'yi karşı tarafa atarsak b eşittir üç. Gelelim yerine koyalım. A'yı iki bulmuştuk. iki artı b'yi üç bulmuştuk. üç yazıyorum. üç çarpı iki altı. A'yı iki bulmuştum. B'yi üç bulmuştum. Yerine yazdım. altı artı iki sekiz bölü eksi birden eksi sekiz. Cevabımız Adana arkadaşlar. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Bize a üzeri x'i iki olarak tanımlamış ve aşağıda a üzeri iki x eksi a üzeri eksi iki x bölü a üzeri iki x'i sormuş. Şimdi a üzeri x elimizde var zaten. Hemen a üzeri x'in karesini alıyorum. Her iki tarafında karesini aldım. A üzeri iki x eşittir ikinin karesinden dörde eşit oldu. Bir de bize a üzeri eksi iki x lazım. Bu durumda a üzeri x'in eksi ikinci kuvvetini alalım. ikinin de eksi ikinci kuvvetini alalım. Burası a üzeri eksi iki x oldu. Yukarıdaki yani üstteki eksi işte ters çevirmek demekti. bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört. Yerine a üzeri iki x dörde eşit eksi a üzeri eksi iki x bir bölü dört bölü a üzeri iki x dörde eşit. dört kere dört on altı, bir çıkarttık on beş. on beş bölü dört bölü dörtten on beş bölü dört çarpı bir bölü dört. O da neye eşit oldu? on beş bölü on altı. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
onuncu sorumuz. Üslü sayılarda taban ve üst kavramlarını anlatan bir öğretmen tabanı kareyle göstermiş. Üstü de üçgen olan bir üslü sayı için karenin üssü üçgen eşittir altmış dört denklemini tahtaya yazıyor. Öğrencilerden de işlemin sonucunu isteyen bu öğretmen için aşağıdaki cevapların hangisi doğru olarak kabul etmez? Yani diyor ki öyle sayılar bulun ki bir sayının üssü altmış dörde eşit olsun ve sonuç olarak kare artı üçgeni soruyor bize. Şimdi ben teker teker şıklardan da deneyebiliriz ya da şöyle yapabiliriz. Diyorum ki sekizin karesi altmış dörde eşit. Bu durumda kare sekize eşit, üçgen ikiye eşit. Toplamını soruyordu öğretmen on. Yani Ceyhan şıkkını eledim. Diyorum ki eksi sekizin karesi altmış dörde eşit. Yani çünkü neden? Negatif bir sayının çift kuvveti pozitifti. Topluyorum. Burada kare, karemiz eksi sekize eşit, üçgenimiz ikiye eşit. Eksi sekiz artı ikiden eksi altı. Yani dolayısıyla A şıkkımızı da eledik. Şimdi başka bir ifadeye geçelim. altmış dördün birinci kuvveti gene altmış dörde eşit. Her sayının birinci kuvveti çünkü altmış dörde, yani kendisine eşitti, pardon. Ee, şimdi kare burada altmış dört, üçgen burada bir, altmış dört artı birden altmış beş. Dolayısıyla ben Edirne şıkkımı da eledim. Peki başka bir tane daha, demek ki iki tane şıkkımız kaldı. Başka bir ihtimalimiz daha var. Diyorum ki ben bir de onu da şöyle yazayım. dördün küpü de altmış dörde eşit. dört çarpı dört çarpı dörtten. Bu durumda kare eşittir dört, üçgen eşittir üç oldu. dört artı üçten yedi oldu. Yani B şıkkını da bulduk. on sekize hiçbir durumda eşit olmuyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. on birinci sorumuz arkadaşlar. on birinci sorumuz arkadaşlar. A, B, C ve X pozitif tam sayı olmak üzere. Bize bir model tanımlamış. Demiş ki x'in x eşittir iki a eksi b'nin eksi üç c'nin kuvveti. Şimdi aşağıda da buna göre sayıları yerine yazalım. X eşittir. Burada iki çarpı ikiden a yerine iki yazıyorum. Burada b yerine eksi dört yazıyorum. C yerine de bir yazıyorum. iki eksi iki eksi B gördüğüm yere eksi gördüğüm yere bir yazacağım. Eksi üçüncü kuvveti. iki kere iki dört. dört artı dörtten sekiz. sekizin eksi üçüncü kuvveti. Tepedeki eksi yani üstündeki eksi ters çevirmek anlamındaydı. Ne oldu? bir bölü sekiz oldu. bir bölü sekizin küpü sekiz çarpı bir bölü sekiz çarpı bir bölü sekiz çarpı bir bölü sekizden bir bölü beş yüz on iki, yani cevabımız Denizli arkadaşlar. <clears throat> on ikinci soru arkadaşlar. Bir televizyon kanalında yayınlanan kamu spotu aşağıda gösterilmiştir. Türkiye'de her gün altı milyon ekmek çöpe atılıyor. Ülkemizde üç günde çöpe atılan ekmekle iki okul yapılabiliyor. Şimdi yazalım. üç günde atılan ekmekle iki okul yapılabiliyormuş. Bu kamu spotuna göre kaç tane ekmek çöpe atılmadan atılmaktan kurtarılırsa Türkiye'deki seksen bir ilin her birine bir okul yapılabilir. Yani bizden seksen bir tane okul yapılmasını istiyor. Buraya x diyorum. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaparsak, çünkü ne? Doğru orantı ikiden seksen bire artış var. Buradaki gün sayımız da artacak. üç çarpı seksen bir bölü iki eşittir x'miş. Yani şurayı da üçün dördüncü kuvveti olarak yazabilirim seksen biri. Bir de burada üçümüz var. üç çarpı üçün dördüncü kuvveti bölü ikiden üçün beşinci kuvveti bölü iki. Şimdi bu kaç günde bir okul yapılabileceği, ne kadar ekmeği çöpe atmamamız gerektiğini soruyor. Yani altı milyon ekmekle bu ifadeyi çarpacağız. üç üzeri beş bölü iki çarpı altı milyon. Şimdi ben burada bir sadeleştirme yapacağım. ikiye böldüm üç. Dolayısıyla ne oldu burada? üçün altıncı kuvveti çarpı onun bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kuvveti. Tabanlar eşit değil ama bu sefer de üstler eşit değil mi arkadaşlar? O zaman tabanları çarpıyorum. üç çarpı ondan otuz, otuzun altıncı kuvveti. Cevabımız Edirne. on üçüncü sorumuz. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere. Bize gene bir şekil tanımlamış ve bu şekle göre bu kuralı uygulamamızı istiyor. Şimdi A'nın B'nin kuvveti, A'nın birinci kuvveti yani A artı A kare artı A küp nokta nokta koymuş. Şuradaki B sayısına kadar bunu ilerlet demiş. Örneğimizi de vermiş. altının küpüne kadar Gel demiş. Yani altının birinci kuvveti altının karesi artı altının küpü. Aşağıdaki işlemleri de biz birlikte yapalım. Şimdi kare içerisinde dördün küpü. O zaman biz dört artı dördün karesi artı dördün küpü. üçe kadar ilerlettik. iki artı ikinin karesi artı ikinin küpü. Dediğim gibi bu tarz soruları açarak yapabiliriz evet, ama parantez alırsanız işiniz birazcık daha kolaylaşır arkadaşlar. dört parantezini alıyorum. bir artı burada dört kaldı. Artı dördün karesi bölü iki parantezini alıyorum. bir artı iki artı ikinin karesi. Şimdi bu on altıya eşit, bu dörde eşit, bu da bire eşit. on altı artı dört yirmi, yirmi bir. dört çarpı yirmi bir bölü bu dörde eşit, bu ikiye eşit, bu bire eşit zaten. dört artı iki altı, bir daha yedi. iki çarpı yedi. Sadeleştirmemizi yapalım. yediyi yediye böldüm bir, yirmi biri yediye böldüm üç. Tekrar bir sadeleştirme. ikiyi ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. iki çarpı üçten cevabımız altı. Yani arkadaşlar Bursa. <clears throat> on dördüncü sorumuz arkadaşlar pozitif bir tam sayı kümesi üzerinde işlem tanımlamış. Yani A bir yuvarlak içerisine çarpı işareti koymuş, B bu işlemi tanımlarken iki parçaya bölmüş bu işlemi. Diyor ki A artı B toplamı eğer tek sayıysa diyor bu denklemi kullan. A artı B toplamı çiftse diyor bu denklemi kullan. Şimdi gelelim bize neyi sormuş? İlk önce şu parantez içindekini yapacağız. Yani üç yuvarlak içerisinde çarpı iki. Bunu bir bulalım. İlk önce yapmamız gereken şey A ile B toplamları ne? Tek. O zaman ben neyi kullanacağım? Şu yukarıdaki denklemi. Yani ne yapıyorum? A'nın yani üçün karesi. Burada A üç, B iki. üçün karesi artı birden üç kere üç dokuz artı birden on. Peki ikinci kısma geldiğimizde diyor ki iki yuvarlak içerisinde x on eşittir. Bunu soruyor. Toplamları ne? A artı B yani on artı iki on iki. Bu sefer de çift. O zaman ben bu denklemi kullanacağım. Yani burada A'nız iki, B'niz on. O zaman ne yapıyorum? B'nin A'nıncı kuvveti dediği için onun karesi artı bir. onun karesi on çarpı ondan yüz. yüz artı birden yüz bir. Cevabımız Adana arkadaşlar. on beşinci sorumuz.
Arkadaşlar on beşinci sorumuz. Aşağıdaki sayılar daire ve kare şekilleri ile ifade edilmiş. Şimdi burada bir tane kare, bir tane daire kullanmış. Burada iki tane kare, bir tane daire, iki kare, iki daire. Burada da bize dört tane kare ve üç tane daire ile neyi elde edersiniz diyor soruyor. Ben bu altı üzeri x'i üç üzeri x çarpı iki üzeri x olarak, on sekiz üzeri x'i iki üzeri x çarpı dokuz üzeri x olarak, otuz altı üzeri x'i dördün x'inci kuvveti çarpı dokuz üzeri x olarak ayırıyorum. Şimdi demek ki bu kare ve daire birer sayıyı ifade ediyor. Şimdi kare yerine bakın üç üzeri x, daire yerine de iki üzeri x'i kullanıyorum. Burada, şimdi burada iki tane kare var. Bakın kare ne dedim ben kare için? üç üzeri x. Burada üç üzeri x'in ikinci kuvveti var. Burada hem kareden hem de daireden ikişer tane var. üç üzeri x'in ikinci kuvveti, iki üzeri x'in ikinci kuvveti. Şimdi bize dört tane kare. O zaman karenin dördüncü kuvveti yani üç üzeri x'in dördüncü kuvveti çarpı dairenin üçüncü kuvveti. Yani iki üzeri x'in üçüncü kuvveti. üçün dördüncü kuvveti neye eşitti arkadaşlar? üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi yedi ile üçü çarptık seksen bir. seksen birin x'inci kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti iki kere iki dört, dört kere iki sekizden sekizin x'inci kuvveti. Üstlerimiz aynı olduğu için tabanları direkt çarparsak seksen bir çarpı sekizden altı yüz kırk sekizin x'inci kuvveti. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. on altıncı sorumuz bize A'yı tanımlamış, B'yi tanımlamış ve hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi burada önemli olan nokta bakın iki üzeri altı artı iki üzeri altı artı iki üzeri altı artı iki üzeri altı. Bunları toplama işlemi olduğu için kaç tane var? bir, iki, üç, dört. dört çarpı iki üzeri altı olarak yazabilirim. Bu ikinin karesi çarpı iki üzeri altı. Tabanlar aynı ise üstleri topluyorduk. Bu durumda ikinin sekizinci kuvveti. B için arkadaşlar kaç tane var dördün küpü? bir, iki, üç, dört. Yani B eşittir dört çarpı dördün küpü. Çarpma işlemi olduğu için tabanlar aynı, üstleri toplarsak dördün dördüncü kuvveti. Şimdi ben bunu da dördü ikinin karesi olarak yazabilirim. Bunun dördüncü kuvveti. Üstünün üstünden çarpım yaparsak ikinin sekizinci kuvveti. Yani A sayınız da ikinin sekizinci kuvvetine eşit, B sayınız da ikinin sekizinci kuvvetine eşit. Yani direkt üçüncü öncül doğru diyebiliriz o zaman. A eşittir B. Şimdi birinci öncüle bakalım. A artı B.
Bizden istediği iki üzeri sekiz artı iki üzeri sekiz. Kaç tane var? iki tane. iki çarpı iki üzeri sekiz. Tabanlarımız aynı. Çarpma işlemimiz var. Üstlerimi topladım. iki üzeri dokuza eşit. Birinci öncülüm doğru arkadaşlar. A çarpı B. A iki üzeri sekize eşit. B iki üzeri sekize eşit. Tabanlarımız aynı. Çarpma işlemi arkadaşlar. O zaman ne oldu? iki üzeri sekiz artı sekizden on altıya eşit. on altı üzeri pardon dörde eşit demiş. Ben bunu şöyle yazabilirim. ikinin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti. Yani ikinin dördüncü kuvveti neye eşitti? on altıya. Bu da on altının dördüncü kuvveti. Dolayısıyla ikinci şıkkım da doğru arkadaşlar. Yani bir, iki ve üç doğru olduğundan cevabımız Edirne. on yedinci soru arkadaşlar. Şimdi on sekizin karesinden kaç tane var? üç çarpı on sekizin karesi bölü üçün beşinci kuvveti. on sekizi ben istediğim gibi parçalayabilirim. O zaman şöyle yazalım. üç çarpı iki çarpı dokuzun karesi bölü üçün beşinci kuvveti. Şimdi üç çarpı ikinin karesi çarpı dokuzun karesi bölü üçün beşinci kuvveti. Arkadaşlar dokuz yerine üçün karesi yazabilir miyim? üç çarpı üçten dokuz çünkü bunun da karesi demiş. Yani üçün dördüncü kuvveti. Şimdi burası üçün dördüncü kuvveti. Bir tane de üçümüz burada var. üçün beşinci kuvveti çarpı ikinin karesi iki çarpı ikiden dörde eşit bölü üçün beşinci kuvveti. üçün beşinci kuvveti sadeleşti. Cevabımız dört arkadaşlar. Yani Edirne şıkkı. on sekizinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar gene demiş ki sekiz tane iki üzeri sekizimiz var. Bu durumda o zaman sekiz çarpı iki üzeri sekiz olarak bunu yazabilirim. <clears throat> Şimdi bakın buradaki fark şu. Yukarıdaki artı aşağıdaki çarpma işlemi. Dolayısıyla kaç tane, burada kaç tane iki üzeri sekiz olduğuna baktık. Ama aşağıda tabanları aynı olduğu için üstleri topluyorum. Yani üç artı üç altı, üç daha dokuz, üç daha on iki. Ben A sayısını sekiz çarpı iki üzeri sekiz olarak buldum. sekiz yerine ikinin küpü çarpı ikinin sekizinci kuvveti yazarsam tabanları aynı, üstleri topluyorum. iki üzeri on bir. Bana A bölü B'yi soruyordu arkadaşlar. A iki üzeri on bir bölü iki üzeri on iki.
Şunu yapabilirsiniz. Direkt sadeleştirme işlemimiz olabilir. Ama bölme işleminde tabanlarınız aynıysa on bir eksi on iki, ikinin eksi birinci kuvveti. <clears throat> O da üstündeki sayı eksi bir olduğu için ters çevirmek anlamındaydı. bir bölü iki eşit. Cevabımız Bursa arkadaşlar. <clears throat> on. Son sorumuz arkadaşlar. Bu sorunun çözümünü sizlerden yorum olarak istiyorum. Ben de çözümü yorum olarak sizlerle daha sonra paylaşacağım. Kanalımda her gün bir video paylaşılmaktadır. Bu tarz soruların çözümü için kanala abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim.